Oh.
Yanlışlıkla elini kaptırma.
Yorulmuyor da maşallah ya. Kız.
Aus. Aus.
Ne oldu Ahmet?
Çekme.
Ne? Çekme diyor bak. Çekme.
Aus.
Aus.
Hayvan da inatlaşıyorsun sen, ondan yapıyor öyle.
Diğer eline uzan topa doğru aus de.
Aus.
Topa doğru.
Aus.
Bak gördün mü? Püf nokta işte.
Platz.
Anladın mı?
Platz.
He, topu gösterme. Top sende. Topun eline al. Avucuna al. Sitz.
Sitz.
Bir daha.
Sitz.
Bir daha.
Sitz.
Gördün mü? Ciddi söylemen lazım demek ki.
Fuß.
Fuß.
Kendi başını ye. He. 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 Ahmetciğim de köpek eğitimi oldu. He. He.